Kolay gelsin hanımlar. Size bu oyayı anlatacağım. İğne oyasını. Havlu kenarlarına yapılan bir oya. Şimdi elimdeki bu taşlı boncuk üzerine yapılıyor. Aralarına ben pırpır dağı yaptım. Altılı. Bu pırpır dağlarımızı ben daha önce anlatmıştım. Üstteki linkten bakabilirsiniz. Şimdi boncuğumu alıyorum. Şu şekilde. İğnemi alttan geçiriyorum. Ve bir tane düğüm attım. Ve tam şuraya gelecek şekilde köprümü yapıyorum. Yalnız yaparken çok sıkmayın. Çünkü buraya işlem yapacağımız için sıktım. Geri geliyorum. Ve içine pırpır yapacağım. 6 adet pırpır yapacağım içine. 3, 4, 6. 6 tane pırpırımı tamamladım. En sondaki pırpırımın içinden geçiriyorum. Düğümümü attım. Ve yanındaki pırpıra geçirerek iğnemi zürafa yapıyorum. Her birinin içine batarak zürafa yapıyorum. Sondaki zürafamı iğnemi geçiriyorum ve sadece düğüm atacağım buraya. Ve zürafalarıma devam ediyorum. Her birine zürafa yapıyorum. Şu an eksiltiyorum yukarıya doğru. Buraya da zürafa yapmıyorum. Sadece düğüm yapıyorum. Zürafalarıma devam ediyorum. 3 tane oldu. Bir tane kalana kadar zürafalarımı yapıyorum. Sonuncuya da geçirip düğümümü attım. Geliyorum. İpimi kestim. Alttaki ipimi de kesiyorum. İpimi aldım tekrar. Yaptığımın tam yerine gelecek şekilde düğümümü gene atıyorum. Düğümümü attım ve yanındakine geri geliyorum.
Ve burada her birine olacak şekilde örneğimizi yapacağım. 6 tane olacak. 6 tane taşımız var. 6 tane olacak. 6 tane olana kadar devam edeceğim. Ben tamamladım 6 taneyi. Burada şimdi son yaptığınızın ipini fazla kesmeyin dipten. Bunu eklemek için kullanacağız. Son yaptığınızı ipliği bırakın. Geliyorum, beyaz ipimi aldım. Ben beyaz kullanacağım. Sizler istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. İpimi alıyorum. Burada şöyle daha net görünsün. Şurada ek yerimiz var. Zürafamızın içinden geçirdim. Ve düğüm atıyorum. Ve her bir zürafanın içine batarak küçük zürafalar yapıyorum buraya. Ortaya geldim. Sivri noktamıza. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Şöyle pırpırımızı 3 tane pırpırımı yaptım. Aşağı iniyorum zürafalara. Küçük zürafalar yapıyorum. Ve sonuncu zürafam yaptım. Şimdi buradaki zürafama geldim. Şöyle. Ve arasında boşluk kalmayacak şekilde ekledim. Ve hepsini bu şekilde tamamlayacağım. Mini zürafalarımla tepeye pırpır yaparak tamamlayacağım. Sonuncuya altı indim ve başladığım yere iğnemi geçiriyorum ve düğüm atıyorum. İğnemden çıktı ipim. Başladığım yere geldim. İğnemi geçirdim ve düğümümü atıyorum. İpimi kesebilirim, beyaz ipimi. Etrafını bu şekilde yaptım. Şimdi uzun bıraktığım ipi, sarı olan ipi geçiriyorum. Eklemesini yapacağım. Arasına 18 tane zürafa bıraktım ben. Şimdi bunları bu şekilde tek tek saymaya gerek yok. Şöyle ikisini karşılıklı getirin. İşaretimi elimle attım. Ben her zaman böyle yapıyorum. Ortasını buluyorum. Burada ipin olduğu yer. İpin olduğu yere getiriyorum üste. Sonra alttaki zürafadan tam ortasını tutturduğumuz yer var. Oradaki zürafadan geçirdim. Ve taşımızın ortasından geçirdim. Ve şurada değil, buradan geçecek şekilde karşı tarafa çıkarıyorum. Şimdi yanındaki zürafaya geçiriyorum. Taşın ortasından ipimi sıkıyorum.
Ve buradan boşluktan, şuradan boşluktan ve zürafanın içinden geçiriyorum. Şimdi ipimizi güzelce sıkalım. Sıktım. Arkasını çeviriyorum. Ve şuradaki zürafadan geçirerek güzel bir düğüm atalım. Eklemesini de yaptım. Burada ben bordo rengi kullandım. Burasına da aynı renk yaptım. Burada sarı kullandım. Bu kısımda da sarı kullanacağım. Burada şimdi bir tane pırpır atlıyorum. İkinci pırpıra geliyorum. İkinci pırpıra geldim. İğnemi geçirdim. Çiçeklerinizi dikmeden önce bunları yapın. Yoksa bunlara çok takılır çiçeklerimize. O yüzden oyalanırsınız. Şimdi buraya pırpırın içinden geçirdim. Düğüm attım ve iki tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içine. Bu pırpırıma geldim. Aradaki ipi gelmeyecek şekilde düğümümü attım. Buraya da iki pırpır yapıyorum. Devam ediyorum. Üsttekine kadar. Destek için beğendiğiniz videoları paylaşırsanız sevinirim. Hem birçok kişiye de faydam olur. Öğrenmek isteyen için örnekleri.
Son bir tanem kaldı. Şu açıldığı zaman iğnenizle çekerseniz zaten yerine oturuyor. Ve sonuncu. Ve ipimi kesebilirim. Örneğimi bitirdim. Alttaki ipimizi de alalım. Örneğimiz bu şekilde bitmiş hali. Ben bir tane atladım. Bu sizin isterseniz yani buraya da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Böyle devam ediyor örneğimiz. Kolay gelsin hanımlar.